Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu part iki. Legolardan yaptığım köşkü neresinde kalmıştık diğer videonun biliyor musunuz arkadaşlar? Tam ben burasını gösteriyordum. Şu bilgisayarları gösteriyordum ve kapandı. Şeyim doluymuş. Galerim doluymuş maalesef ki. Neyse işte arkadaşlar kısaca böyle. Şu içinde böyle bir temel fil e, duvarı falan var böyle oralarda. Küçük bir mutfak yaptım. O en sonunda yer kalmadığı için. Bu da böylesine orada yani yumuşak bir yaprak şeyi o. Ağaçların yaprağı olarak yapılıyor. Evet, arkadan ve önden böyle. Son olarak da atımız var. Ve el arabamız var. Çiftçi. <laughs> Bu aslında daha çok köpeğe benziyor. Ben bunu köpek diyeceğim. Neyse. Ee, köpek olsun o. İşte bu da bir A T V gibi böyle kolaylaştırılırsın işleri diye. Şöyle bunu buraya takarlar, markete giderlermiş gibi. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.